Her gece gökyüzüne baktığımızda o orada, bize hep o tanıdık yüzünü gösteriyor. Ama ayımızın büyük bir sırrı var. Ve biz de bugün bu kozmik dedektiflik hikayesinde işte tam olarak bu sırrı çözmek için buradayız. Hazır mısınız? Şimdi düşünün bir. Her gece ama her gece gökyüzüne baktığımızda ayın hep o aynı kraterlerini, o aynı lekelerini görüyoruz, değil mi? Peki hiç durup düşündünüz mü? Neden? Neden bize hiç öteki yüzünü göstermiyor? İşte bu her gece gözümüzün önünde duran ama çok azımızın sorguladığı büyük bir kozmik bulmaca. Hadi işe en baştan çok yaygın bir efsaneyi yıkarak başlayalım. Hani şu meşhur ayın karanlık yüzü lafı var ya, aslında öyle bir şey yok. Yani ayın sürekli karanlıkta kalan bir yüzü falan yok. Tıpkı dünya gibi ayın da her bir noktası kendi gündüzünü ve gecesini yaşar. Yani güneş ışığı alır. Buradaki asıl mesele karanlık olması değil, bizden sürekli saklı kalan bir yüzünün olması. Yani karanlık yüz değil, öteki yüz demeliyiz. Peki, bu durumun bilimsel bir adı var mı? Elbette var. Kütle çekim kilidi. Ama durun, hemen teknik detaylara boğulmayalım. Bu kilidin ne olduğunu anlamak için önce dedektif şapkalarımızı takıp bu işin arkasındaki suçluyu bulmamız lazım. Ve bu suçlu, doğanın görünmez ama inanılmaz güçlü bir kuvveti. Ve işte karşınızda baş şüpheli, gelgit kuvveti. Şimdi gelgit kuvveti dediğimizde aklınıza sadece basit bir çekim gelmesin, bu çok daha fazlası. Bu, bir cismin size yakın olan tarafıyla uzak olan tarafı arasındaki kütle çekim farkından kaynaklanan bir, nasıl desem, bir esnetme kuvveti. Evet, doğru kelime bu, esnetme. Ve inanın bana bu fark kelimesi bütün bu gizemin anahtarı. Kulağa biraz karmaşık geldiğinin farkındayım. O yüzden gelin bunu çok basit bir örnekle, bir tenis topu analojisiyle canlandıralım. Şimdi gözünüzde canlandırın. Güneşe doğru düşmekte olan, arka arkaya dizilmiş üç tane tenis topu var. Tamam mı? Güneşe en yakın olan top, en güçlü çekimi hissedeceği için en hızlı o düşer. En uzaktaki topsa en zayıf çekimi hissettiği için en yavaş o düşer. Peki siz ortadaki topun üzerinde olsaydınız ne görürdünüz? Önünüzdeki topun sizden hızla uzaklaştığını, arkanızdaki topun da geride kaldığını. Yani sanki birileri sizi iki ucundan çekip esnetiyormuş gibi hissederdiniz. İşte gelgit kuvveti tam olarak bu. Tamam, teori bu. Peki bu kozmik esnetme kuvvetinin kanıtlarını kendi gezegenimizde, yani tam burada, dünyada görebilir miyiz? Hem de nasıl? Aslında her gün gözümüzün önünde duran çok bariz bir kanıtı var. Tabii ki okyanuslarımızdaki gelgitler, yani medcezir. Suların günde iki kez o inanılmaz yükselişi ve alçalışı var ya, işte o, ayın gezegenimizi nasıl esnettiğinin en somut, en gözle görülür kanıtı. Dedektiflik hikayemizdeki ilk büyük ipucumuzu bulduk.
Ama burada bir dakika, aklınıza hemen şu soru gelebilir. İyi de Güneş Ay'dan kat be kat daha büyük kütleli, asıl onun daha çok çekmesi gerekmez mi? İşte işin ilginç yanı da bu. Güneş devasa olmasına rağmen Ay bize o kadar yakın ki onun gelgit etkisi Güneş'inkinden tam iki nokta on beş kat daha güçlü. Neden mi? Çünkü bu esnetme kuvveti mesafeyle inanılmaz derecede hızlı azalıyor. Yani bu oyunda yakınlık kütleden çok daha önemli bir koz. Ve bu kuvvetin ne kadar güçlü olduğunu anlamanız için size inanılmaz bir şey söyleyeyim. Bu etki sadece okyanusları kapsamıyor. Üzerinde durduğumuz şu katı kara parçası bile, evet yer kabuğu, her gün ayın çekimiyle yaklaşık yirmi santimetre kadar esniyor, kabarıp iniyor. Evet, yanlış duymadınız. Ayaklarınızın altındaki zemin bile gelgit yaşıyor. Tabii ki biz bunu hissetmiyoruz ama bu her gün oluyor. Pekala, bu gücün dünyada neler yapabildiğini artık biliyoruz. O zaman topladığımız bu delillerle şimdi ana şüpheliye, yani bizzat ayın kendisine geri dönme zamanı. Çünkü bu etki tek taraflı değil. Nasıl ay dünyayı esnetiyorsa dünya da ayı esnetiyor. Ve dünya aydan tam seksen kat daha büyük bir kütleye sahip olduğu için tahmin edersiniz ki ay üzerinde uyguladığı gelgit kuvveti çok ama çok daha şiddetli. Öyle ki bu devasa kuvvet ayı bile o katı kayayı hafifçe bir yumurta gibi oval bir şekle sokmuş durumda. İşte şimdi yapbozun son parçası yerine oturuyor. Düşünün, milyarlarca yıl önce Ay kendi ekseninde çok daha hızlı dönüyordu, belki de bir günü sadece birkaç saatti. Ama dünyanın devasa kütle çekimi, Ay'da yarattığı o oval şişkinlikleri sürekli olarak yakalayıp geri çekmeye başladı. Tıpkı dönen bir tekerleğe elinizi sürterek onu yavaşlatmak gibi. Bu kütle çekimsel fren, milyarlarca yıl boyunca ayın dönüşünü yavaşlattı, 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 ta ki o kilitlenme anı gerçekleşene kadar. Ve sonuç ne mi oldu? Sonunda ayın kendi ekseni etrafında bir tam tur atması için geçen süre, dünyanın etrafında bir tam tur atması için geçen süreyle birebir eşitlendi. Mükemmel bir senkronizasyon. İşte bu yüzden ay bize hep aynı yüzünü gösteriyor. Bir tur atarken o da kendi etrafında bir tur atıyor ve hmm, gizem çözüldü. Evet, ayın sırrını çözdük. Ama hikayemiz burada bitmiyor, aslında daha yeni başlıyor. Çünkü bu inanılmaz kuvvetin uyduları sadece bir yere kilitlemekten çok daha şaşırtıcı bir marifeti daha var. Ya size bu kuvvetin bazı dünyaları kelimenin tam anlamıyla hayata döndürebileceğini söylesem. Bakın, bizim ayımız kuru ve kayalık olduğu için gelgit kuvvetleri onu sadece yavaşlatıp kilitledi. Ama şimdi gidelim Güneş sisteminin dışlarına, Jüpiter ve Satürn'ün buzla kaplı uydularına. İşte oralarda bu aynı kuvvet tamamen farklı bir şeye yol açıyor. Gelgit ısınmasına.
Hiçbir ataşı elinize alıp sürekli eğip büktünüz mü? Bir süre sonra ısındığını fark edersiniz, değil mi? İşte bu buzlu uyduların başına gelen de tam olarak bu. Yörüngesinde döndükleri dev gezegenler onları bir ataç gibi sürekli esnetip sıkıştırıyor. Bu bitmek bilmeyen sürtünme de içeride inanılmaz bir ısı yaratıyor. Peki bu ısı neye yetiyor biliyor musunuz? Kilometrelerce kalınlıktaki buz kabuğunun altında devasa küresel sıvı su okyanuslarını eritmeye. Ve bu keşif bize Güneş sistemindeki yaşam arayışı için en heyecan verici yerlere götürüyor. Jüpiter'in uydusu Europa, Satürn'ün uydusu Enceladus, hatta Titan. Bu dünyaların hepsi bildiğimiz yaşamın en temel gereksinimi olan sıvı suya, güneşten gelen ısı sayesinde değil, işte bu gelgit ısınması sayesinde sahip olabilir. Yani düşünün, güneşten milyonlarca kilometre uzakta, buzla kaplı bu karanlık dünyaların derinliklerinde potansiyel olarak yaşam barındıran okyanuslar olabilir. İşte bu alıntı aslında her şeyi özetliyor, bu yaşam arayışımızı tamamen değiştiriyor. Artık yaşamı sadece bir yıldızın etrafındaki o daracık yaşanabilir bölgede aramak zorunda değiliz. Anlıyoruz ki bir dünyanın kendi içinden ürettiği enerji, yani gelgit ısınması da o dünyayı en az bir yıldız kadar yaşanabilir kılabilir. İşte böylece ayın neden bize hep aynı yüzünü gösterdiği gibi basit bir soruyla başlayan dedektiflik hikayemiz bizi evrende yaşam arayışının en heyecan verici sınırlarına kadar getirdi. Şöyle bir durup düşünün. Bizim okyanuslarımızı her gün hareket ettiren o tanıdık, görünmez kuvvet, belki de şu anda Güneş sisteminin buzlu derinliklerinde yepyeni dünyaları eritiyor ve kim bilir belki de yaşamın ta kendisi için bir beşik hazırlıyordur.